Herkese merhaba, ben diyetisyen Ebru Selin Çalık. iki bin yirmi iki yılında Başkent Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden onur öğrencisi olarak mezun oldum. Şu an ise Ankara Maidan İş Merkezi'nde bulunan ofisimde online ve yüz yüze olarak danışanlarıma hizmet vermekteyim. Kanalıma ise bilimsel çalışmalarla kanıtlanmış doğru bilgileri sizlerle paylaşmak ve sizlere dokunabilmek adına açtım. Sorularınızı videolarımın altına veya Instagram adresimden sorabilirsiniz. Diyet süreciniz nasıl ilerliyor diye soranlar için bu videoyu çekmek istiyorum. Öncelikle danışanlarımdan son üç ay içerisinde alınmış bir kan tahlili istiyorum. Bunun sebebi ise bireye sağlık açısından en doğru beslenme programını yazabilmek. Buna ek olarak sınırda bazı değerleri var ise onları da sağlıklı aralığa çekebilmek için. Sonrasında bir görüşme ayarlayarak beslenme alışkanlıkları, yaşam tarzı, varsa besin alerjileri, hastalıklar ve ilaç kullanımı gibi beslenme programı yazabilmek için gerekli bilgileri konuşarak not alıyorum. Bu bilgiler sonrasında birlikte beslenme programını planlıyoruz. Sağlıklı beslenme programı hazırlarken en çok dikkat ettiğim şey aslında hiçbir yasaklama olmadan, tabii ki bireyin hastalıklarına da bağlı olarak porsiyon kontrolü ile bireye en doğru beslenme programını yazabilmek. Danışanlarımla birlikte hem besinlerin faydalarını hem doğru beslenmeyi öğrenerek güzel bir süreç geçiriyoruz. Bireyin sevdiği besinleri de örneğin hamur işleri olabilir, şerbetli tatlılar olabilir. Bunları da ara ara porsiyon kontrolüyle beslenme programına ekleyerek aslında sağlıklı beslenme sürecinde ve diyet sonrası süreçte nasıl e, yiyebileceğini öğreterek e, keyifli ve nasıl sağlıklı beslenir e, onu göstermeye çalışıyorum aslında. Sağlıklı beslenmeyle aslında çok şey değiştirebileceğinizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.